Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere günlük tahminler bölümünden bahsedeceğim. Buradaki tahminler nedir, nasıl değerlendirilebilir, neler yapılabilir? Kendimce de sizlere bir takım fikirler vereceğim. Hem de tablolarda neler var onları anlatacağım. Sonrasında artık sizlerin kendi kararınızı verip oynayacağınız oyunlara bağlıdır. Şimdi bu sistem tamamen oranlarla kazana ait bir sistem değildir. Hani altyapısı oranlarla kazana ait ama içindeki verilerse bir yorumcu arkadaşın kendi tahminleri ve yorumlarıdır. O da sizlere bunları kuponlar olarak, tahminler olarak sunuyor bu sistemde. Sizler de ona göre değerlendirebiliyorsunuz. Burada dört farklı sistem var. İşte az riskli maçlar, orta riskli maçlar, günün tekli maçları ve seç al maçlar diye oluşan tablolar vardır. Göstereceğim zaten sizlere. Buradaki mantık şudur. Arkadaş der ki ben hesaplamalarımı bu sisteme göre yaparım. Sabit bir miktarla da oyunlar oynayarak gün gün ilerlediğinizde ne kazanç elde edebileceğinizi de zaten sitenin ana sayfasında da görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi işte tahminci bir on altı günde yedi bin beş yüz yetmiş lira kar yapmış. Tahminci iki işte sekiz bin lira kar yapmış. Günün bahisi bölümü ise yani üç bin lira kar yapmış durumdadır. Burada zaten tahminler gördüğünüz gibi gözükmektedir. Aynı şekilde bittikten sonra sitenin dışında da gözüküyor. Buradan da gelip zaten bakabilirsiniz ya da isterseniz üyelik aldığınızda günün tahmini eklendiğinde buraya on yedisi diye eklenecek. Şu an ekli değil. Burada on yedisindeki tahminlere bakarak kuponlar yapabilirsiniz ya da direkt o kuponu oynayabilirsiniz. Ya da isterseniz işte buradan maç alır, buradan maç alır oynayabilirsiniz. Hani ona göre artık kendiniz de kurgulayabilirsiniz. Ya da dediğim gibi direkt alıp kuponu da oynayabilirsiniz. Ama arkadaş mantığını ben bu kuponlardaki başarılara göre, kazanca göre hesaplayarak giderim. Her kupona bin lira oynadığımı varsayarım diyor. Hesabımı ona göre yaparım. Kar zararımı da buna göre tutarım diyor. Sizler de bu mantıkta neler yapıp yapamayacağınızı kendiniz karar verirsiniz. Yani bu sistemde ilk amacınız zaten burada da yazmış arkadaş gördüğünüz gibi sistem az riskli maçlara göre kar zarar hesabı yapmakta olup sizlerin de önceliğiniz bu bölümdeki maçları değerlendirmek olmalıdır demiş. Artık ondan sonrası size kalmış bir şey. Orta riskli maçlar bölümünde ise işte burada dört orandan on orana yirmi orana kadar maçlar veriyor. Burada da bir son üç gündür tek maçtan patlayarak giden bir sistemdir. Ama diğer maçlardan seçip dediğim gibi buradan bir maç alırsınız, buradan bir maç alırsınız, oynayabilirsiniz. Artık gidişata göre oynayabilirsiniz. Günün tekli maçları ise son üç günde dört maç vermiş. üç tanesi tutmuş. Şimdi burada da günün tekli maçı oluyor. Burası ayrı bir sisteme göre, burası ayrı bir sisteme göredir. Haberiniz olsun. Seç al maç listesi bu gün içinde yükleniyor. Burada maçlar oluyor. İşte bir, iki örnek veriyorum. İşte ev sahibi kazanır, deplasman kazanır, alt olur, üst olur, duruma göre korner olur vesaire gibi tahminler oluyor. Bunların içinden seçip ya da canlıdan gidişata göre de bakıp değerlendirebileceğiniz maçlardan oluşan bir tablodur. Yani çok basit bir mantıktır. Gelen maçları bakarsınız sistemde ona göre değerlendirirsiniz. İlerleyen günlerde kendine özel bir de Telegram grubu olacak ya da sayfası, kanalı artık neyse. Orada da bir takım ekstra paylaşımlar yapacak şekilde ilerleyecek. Daha zaten sitenin Çalışmaları bitti. Şimdi videosunu da çektim. Önümüzdeki bir iki gün içinde muhtemelen Telegram kanalı da ya da sayfası, artık ne yapacaklarsa ben o konuda bir bilgim yok. Ama bir Telegram'la ilgili bir şey yapılacak. Oradan da ekstra faydalar edinebileceksiniz. Anlatacaklarım buraya kadar. Bunlardan oluşuyor. Yani zaten çok fazla ekstra söyleyecek bir şeyim de yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol şanslar dilerim.